Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendisiyle karşı açtığı iki milyon liralık dava ile ilgili konuşan C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, A B D Kongresi'nin şantajına teslim olmasın, derhal veririm dedi. A K P Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhuriyet Gazetesi'nden İpek Özbey'e verdiği röportajda kendisinin yurt dışında parası olduğunu ileri süren C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na iki milyon liralık tazminat davası açtı. Kılıçdaroğlu, A B D Kongresi'nin şantajına teslim olunmaması halinde hiçbir itirazda bulunmadan Erdoğan ailesine iki milyon lirayı derhal ödeyeceğim dedi. Sözcüden Saygı Öztürk'ün haberine göre Kılıçdaroğlu sözlerine şöyle devam etti. Bir ülkenin onurunu koruyacak olanlar öncelikle o ülkeyi yönetenlerdir. Devleti yönetenlerin mal varlığıyla tehdit edilmesi ve tehdit karşısında muhatapların susması şantajı yapanları güçlü kılar. A B D Kongresi dünya önünde ülkemiz Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturan zatı tehdit ederek servetini inceleyeceğiz dediğinde Erdoğan hodri meydan demek yerine sustu. Bu milli onurumuzu derinden yaralamıştır. Cumhurbaşkanı sadece ailesine karşı değil, yurttaşlarına karşı da sorumlu. Çağrımız hızla bu sorumluluğu yerine getirmesi ve ülkenin ulusal onurunu korumasıdır. Servet ve hesaplar üzerinden yapılan bir itham karşısında önceki Genel Başkanımız Sayın Deniz Baykal susmamış, İsviçre makamlarına başvurmuş, hesabının olmadığını ispatlamıştır. iki bin beş yılında Deniz Baykal ve kızının İsviçre bankalarında gizli hesaplarının olduğu iddia edilmişti.